I'm reaching out for the easy high. Please fortify.
Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin dostum. Nasılsın? Görüşmeyi umarım umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte solo modunda bin kupa yapan, bin kupa Angelo yapan arkadaşımızın maçlarını izleyeceğiz. Oyuna yeni gelen bir karakter. Müthiş ama müthiş sevdim. Hatta şu anda oyunda en çok sevdiğim karakter Angelo diyebilirim. Aksesuarı çok fazla hoşuma gidiyor çünkü duvarı delebilen bir tane aksesuarı var. Hatta şöyle de göstereyim. Bir saniye uçar. Bu değil. Ok ustası. Duvarın içerisinden geçiyor. Ve bir tane de yıldız gücü var bunun. Güçleniyorum. İçindeyken üç yüz puan iyileşiyor ama son seviyede altı yüz puan iyileşiyor. Şu yıldız gücü ve şu aksesuar sanki benim için tasarlanmış bir karaktermiş gibi diye düşünüyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ben de bin kupa yapacağım ama henüz değil. Bu savaşçıyı solo modunda bin kupa yapan bir arkadaşımız var. Onun maçlarını izleyeceğiz. Hangi yıldız gücünü kullanıyor? Hangi aksesuarı kullanıyor? Nasıl oynuyor? Hep birlikte görelim. Şimdi maçlara geçmeden önce arkadaşımızın profiline bakalım. Okan isminde dört bin beş yüz elli üçe üç zaferi, bin beş yüz altmış altı tek, bin yüz doksan üç çift zaferi olan bir arkadaşımız. Toplam kupası da otuz beş bin üç yüz doksan altı. En yüksek sıralaması Gizemli üçe kadar çıkmış ama şu an Gizemli ikide bir seviye düşmüş. Profili, profile bakıldığında öyle hani ortalama bir profil de değil. Ortalamanın biraz da altında. Hani ortalama, ortalama bir oyuncu profili elli bin kupa, sekiz bin üçe üç zafer, iki bin tek, bin beş yüzde çift ya da iki bin çift zafer diye söyleyebilirim. Ortalama. Bu ortalamanın altında bir profil. En çok kupaya baktığınızda bin kupa Angelo yapmış. Onun dışında işte Shelly'leri, Surge karakterleri otuz rank, otuz beş rank max. Bunu çok merak ediyorum. Nasıl yaptığında büyük ihtimal e, videoyu izleyecektir. Yoruma yazar, ben de onu sabitlerim. Onun dışında işte var, ortalamanın altında profil diyorum yani. Şu aşağıdaki karakterler burada duruyor. Çünkü seviye basmak zor. Altın büyük sıkıntı, güç puanı büyük sıkıntı. Çok iyi biliyorum önceki halimden kendim. Ana hesabımda bütün seviyeler falan full olduğu için artık unuttum e, hesabın o kadar kolay fullenmeyeceğini. O yüzden böyle arkadaşlar görünce onları çok iyi anlayabiliyorum. Şimdi maçlara geçelim. üç tane maç izleyeceğiz. Bakalım nasıl oynamış görelim. Ve ilk maçla birlikteyiz. Cordelius, Stu, Jean, iki tane Fang, iki tane Piper, bir tane Lou. En sol alttakini göremedim. Bu harita güzel. Şimdi Okan şimdi soldan biri pushlayabilir. Ama aksesuarı kesin büyük ihtimal zıplayan aksesuarı var. Böyle bekliyorsa kesinlikle zıplayan aksesuarı var ki ben diğerini kullanıyorum. O biraz daha benim hoşuma gidiyor. Yoksa zıplayan aksesuar daha mantıklı. Ben biraz daha oyunu böyle agresif oynamayı seviyorum. İçeride Cordelius var. Aşağıda Fang var. Bakalım takımlaşma. Evet, aşağıdaki Fang de takım oldu. Sağdaki yüklere gidecek mi? Gitti. Bir kişi gitti. Onu da zaten Okan aldı. Süperi alırsa çok işine yarayacaktır süper. Zor zamanda da kullanabilir.
Özellikle canı azaldığı zaman. Yani birine saldıracağı zaman süperini harcamayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü solo modunda süperini biraz daha savunma amaçlı kullanmak çok daha mantıklı. Özellikle gaz yaklaştığında. Ben onu tahmin ettim. Mesela şu anda mesela hiç Angelo maçı izlemedim solda. Nasıl olacağını da bilmiyorum ama gaz yaklaştığında süperini kenara bir yere atar ve o şekilde rakiplere sıkmaya başlar diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Lou da gitti. Şu an altı iki oldu Okan. İnanılmaz. İlk oyuncu zaten kendi almıştı. İki tane de yük aldı. dört. Şu anda aşağıdaki Lou'yu da aldı. altı oldu. Müthiş. Sağda Jim var. Süper şu ana kadar herhangi bir kimseden kasmadı. Hani dost olduğu birini ateş ederek süper kasma. Ha, yukarıda yine iki tane yük. Okan bekliyor. Oy! <laughs> Oh, çok iyiydi bu. Çok güzel. <laughs> Ya o kadar, o kadar kolay maç oldu ki Okan için. Şuraya bak. Ve alanın içerisinde. Oo, çok çok güzeldi. Çok güzeldi. <laughs> Vay canına, hemen bir sonraki maça geçelim. Abi neydi ya? Bir sonraki maçla birlikteyiz. Kit, Mortis, Nani, Piper, Meg. Yine bir tane Angelo Okan görüyoruz. Fulllediği zaman dört bin dört yüz vuruyor. Burada tam fullleyecek mi? Yine fullledi. Ben dedim acaba dört bin üç yüzlük tam ayarlar mı onu da? Yok artık o kadar da değil. <clears throat> Adamın hemen şeyine kutusunda yardım etti. Hatta biraz güven kazanmak için. Aa, aşağıda Mortis var. Çok güzel atladı. Suyun üzerinde nereye vuracaksın? <laughs> İşte karakterin güzelliği. Suyun üzerinde nasıl vuracak? Güzel. Eli öyle takım oldu. Zaten Angelo'ya saldırmaz diye düşünüyorum. Çünkü aksesuarıyla zıplıyor ya. <clears throat> Hmm, Nani içeride. Oh, ya oğlum bir dokunsaydı var ya. Böyle bir dört bin dört yüz vururdu. Zaten bir beş bin vururdu ha. beş bin. yirmi sekiz can. Ya Angelo karakterini nasıl tasarladılar ya? Çok güzel karakter ya. Nişan aldıkça daha kuvvetli vuruyor. Suyun üzerinden yürüyor. Aksesuarı zıplıyor. Süperi kendine can basıyor. Daha ne olsun? Ama bu maç da bitti. Okan salmayacaktır. Okan salmaz. Hadi bakalım Okan alır mısın? Şu an bilmiyorum kaçıncı olduğunu ama gitti gibi şu an. İndiği yerde, indiği yerde görecek. Lola'yı kesti. Hadi fake at. Aa, biraz daha böyle tık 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 tık. Güzel. Bir sonraki maç. Bu da güzel maçtı. Evet, bir sonraki maçtayız. Cordelius, Mortis, Angelo, Piper, Meg, Kit, Colette. Ya bak solo modunda win trade bitti diyorum ya. Yani şu anda oyunda şunu görebiliyor musunuz? İşte iki üç kişi geldi. Sürekli birbiriyle beraber takım oldular ve ölümüne koruyorlar birbirlerini. Mesela şu an iki maçta ben görmedim. Hatta uzun bir süredir maçları da görmemiştim. Bir İbrahim'in maçında görmüştüm. Sonrasında daha da bakamadım. O da tabii yayın yaptığı için onda şöyle çok denk geliyordu. Ama öte yandan normal oynayan bir oyuncu artık gerçekten solda otuz rank kasabilir. Kasabiliyor zaten.
Bana o kadar çok geliyor ki aa bin kupa yaptım, kayıt alır mısın? Hatta şu anda yayında mesela bir arkadaş yazıyor, abi Jack'i yaptım alır mısın diye. Ya otuz rank videoları güzel, fena değil. Ben hoşuma gidiyor. Hatta bunu ilk olarak ben çekmeye başlamıştım iki üç yıl önce. Ama son zamanlarda izlemeleri biraz daha artırmak için farklı konseptteki videolara yönelmeye çalışıyorum. Solo'da da otuz beş rank olursa ekstra bir heyecanlı olsun diye o tarz videolar almaya çalışıyorum artık. Angelo otuz rank videosunu almamın nedeni bu oyundaki yeni karakterlerden bir tanesi ve e, solo'da yapılması aslında zor. Şu an orayı bir deniyor. Bakalım oynayacak mı oraya çok? Aa, Piper çıktı. Harika bir aksesuar. İşte diğer aksesuar olsa patlamıştı. O yüzden bu aksesuarın kesinlikle kullanılması lazım. Ee, güzel kaçtı oradan. beş savaşçı kaldı. Oyunu olabildiğince dışarıdan oynuyor. Ve bu karakteri de burada gayet güzel gidiyor gördüğünüz gibi. Oo, çok iyi. Süperini atıp zorlayacak mı? Şu an süperini bekletiyor. Kit geldi. Atlar mı onun üstüne? Şimdi indiği yere atlayacak mı? Hayır ama orayı çok güzel aldı Okan. Attın ama nereye? Aksesuarını attı Okan, harika. Mega aşağıda yılanlıyor. Hiç umurunda değil yukarıda ne oluyor ne bitiyor. Geri gel kardeşim, harika. Bir tane tutturursan Okan bu iş tamamdır. Aa, takım oldu Meg'le. Yukarıdaki kite saldırmak istiyor özellikle. Çok iyi. Aksesuar bastı Kit büyük ihtimal. Okan da Starfax'te çok korumacı oynuyor şu an. Oo, çok iyi denk getirdi. Çok güzel atladı. Bakalım Okan burayı alabilecek mi? Şu an çok zor duruyor. Aha, aksesuar süper basarsa bastı. Hadi lan, geliyor muyum? Vallahi biliyorum. <laughs> İnanılmaz birinci oldu. Ya maça girince ben kaçıncı olduğunu görüyorum ama maça girdiğimde unutuyorum. Ve şu an gerçekten birinci olacağını bilmiyordum. Çok güzel. yüz altmış sekiz can. İşte süper. İlk kayda başladığımızda söylemiştik ya. Süperini hani ben mesela oynadığımda Angelo'yu altı yüz elli kupaya kadar getirdim. Savunma için değil de özellikle saldırı için kullanıyordum. Savunma için kullanmaya çok fırsatım kalmadı. Çünkü savunmada elimde süper olmuyordu. Hep saldırı için kullanıyordum. Çünkü saldırı halinde süperim aktifken birine tutturuyorsam mermiyi o hasar alarak e, can kaybediyor. Hatta diğer aksiyonu kullandığımda duvarın arkasında birini gördüğümde o e, alan içerisinde vurduğumda ekstra hasarlı ölüyordu. Mesela dört bin dört yüz beş bin canı olan birine vurduğumda abi sıfır yükle knockout'ta o e, zehirin etkisiyle dört bin dört yüz, dört bin altı yüz, dört bin sekiz yüz öyle öyle dört vuruşta falan şey ekstradan ölüyordu. Bir tane vurduğunda dört tane daha ekstradan hasar alıyordu. Ama bu arkadaş savunmada kullandı ya, çok güzel oldu gerçekten, çok iyiydi. İki tane sıfır attı hatta bu maçta. Valla ben çok beğendim. Maçları güzeldi. Arkadaşımızı tebrik ederiz. Zaten e, bu karakteri de büyük ihtimal solda yaptığını düşünüyorum. Max'i de başka bir yerde yapmamıştır bence. E, Valla çok güzel yaptı. Angelo çok Angelo da oynaması çok keyifli bir karakter. Ben valla maçları izlerken çok e, keyiflendim. O yüzden güzel oldu. Arkadaşımıza buradan selam gönderiyoruz. Tebrik ederiz. E, Ve sen dostum, evet videoyu izledin. O yüzden videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Düşüncelerin varsa da yorum yazabilirsin. See you again.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.